Merhaba arkadaşlar. Bugün Diyarbakır Kayapınar Direksiyon Sınav Güzergahındayız. Direksiyon sınavında baştan sona neler yapılıyor hep birlikte görelim. Tamam. Şuradan kaputumuzu açmakla başlıyoruz. Şunu çektiğimizde bir ses gelecek. Şöyle baştan başlayalım. Sigorta, akü, fren hidrolik yağı, hava filtresi, radyatör kapağı, radyatör, şu büyük parça motor, motor yağ dolum yeri, motor yağı kontrol çubuğu ve cam silecek suyu. Bunları bilmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra tekrar çubuğu yuvasına yerleştirip beş on santim uzaklıktan şöyle bırakıyoruz arkadaşlar. Sonrasında arka bagaja geçiyoruz. Açıyoruz şu şekilde. Burada arkadaşlar trafik çantası var. Ee, üçgen reflektör. Onun dışında yangın söndürme tüpümüz var. İlk yardım çantamız var. Şu anda görünmüyor ama küçük bir çantamız var. Şu halıyı kaldırdığımızda altında yedek lastik, bir de ismi stepne, kriko, bijon anahtarları. Bu şekilde kapatıyoruz. Aracımıza bindiğimizde ilk olarak koltuğumuzu ayarlıyoruz kendimize göre. Daha sonra emniyet kemerimizi takıp ayna kontrolümüzü de yaptıktan sonra yarım kontak çeviriyoruz ve araç içinde bize sorulacak şeyleri de gösterelim bu arada. Şöyle en baştan başlayalım. Şurası hız devir göstergesi. Şurada yağ göstergesi var. Hemen üzerindeki akü göstergesi. Şurada yanık olan da motor arıza lambası. Şurası hararet göstergesi. Hemen yanında yakıt göstergesi var. Burası da hız kilometre göstergesi. Şurası da hız kilometre göstergesi. Hemen yanında el freninin çekili olduğunu gösteren kırmızı bir işaret var. Şu da emniyet kemerinin takılı olmadığını gösteriyor. Şurada sileceklerimiz var. Ee, onun dışında burada farlarımız şöyle park lambası. Bir daha çevirdiğimizde kısa farlarımız. İleriye ittiğimizde uzun farlar. Şöyle çekip bıraktığımızda da selektördür. Bu şekilde tekrar. Onun dışında bilmemiz gereken burada dörtlümüz var arkadaşlar. Hemen üzeri kilit zaten. Şurası klima kalorifer sistemi. Ee, iki frenimiz var. Ayak ve el freni. Ee, iç aydınlatmalarımız şuradan arkadaşlar yapılır. Şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Ve daha sonra Vitesimi N'ye alıp el frenimi indiriyorum ve tekrar D'ye alıyorum. Çıkmadan mutlaka sol sinyalimi vereceğim. Ayna kontrolümü yaptıktan sonra uygunsa hareket etmeye başlayacağım. Şimdi size komple sınav güzergahını göstermek istiyoruz. Buralardan başlar arkadaşlar Diyarbakır sınav güzergahı Kayapınar bölgesinin. İleride sağda rampamız var. Mutlaka ve mutlaka sinyalimi açıyorum. Aynamı kontrol edip rampaya geliyorum. Şurası gördüğünüz gibi eğimli yol alanı başlama. Gelip burada duruyoruz arkadaşlar. Daha sonra komisyonunuz size diyor ki hazırsanız çıkalım. Çıkmadan yapmam gereken sinyal ve ayna. Zaten aracımız otomatik olduğu için e, stop etmeyecektir ama ayna ve sinyalimize dikkat edeceğiz. Kontrolümü yaptıktan sonra çıkıyorum. Yerleştim, sinyalimi kapattım. Burası e, dar değil, gözünüz korkmasın. Şu kaldırımın bitimini omzunuzla eşitleyin arkadaşlar. Hafif geçtikten sonra direksiyonunuzu sonuna kadar sola çevirin. Ve yine hafifçe gazınızı verin. Buraya geldiğimizde burada durup yolu kontrol ediyoruz ve uygunsa çıkıyoruz. Çıktıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi paralel parkımız var. Paralel park için mutlaka ve mutlaka sinyal, sinyal, sinyal unutmayacağız. Sinyali verdikten sonra sağ aynamıza bakıp şöyle yanaşacağız.
Şöyle şu sarı olan dubaların arasına girelim. İlk yanaşma çok önemli arkadaşlar. Gelip tekerimi eşitliyorum. Direksiyonumu sonuna kadar sağa kırıyorum. Vitesimi geriye alıyorum ve gelmeye başlıyorum. Gelirken ilk dubayı geçeceğim. İkinci dubayı gördüm. Yanında hafif bir boşluk oluşturdum. Şöyle görünüyordur umarım. Şu şekilde. Ve direksiyonumu sonuna kadar bu kez sola çeviriyorum. Gelmeye devam ediyorum. Şimdi tekrar beni göstereceğim. Şimdi burada sıkıştığımı gördüğümde direksiyonumu sonuna kadar sağa çevirip çok hafif ileriye gittiğimde düzelmiş olacak. Bu şekilde parkımı yapıyorum. Çıkarken yine R'ye alıp çok az geri gelerek D'ye alıyorum. Sol sinyalimi veriyorum ve sonuna kadar sola çeviriyorum. Buraya geldiğimde direksiyonumu bir buçuk turla düzeltirsem eğer biraz daha rahat çıkarım. Omuz üstü bakışını da ihmal etmeyeceğiz. Paralel parktan sonra yirmi beş metre gerimiz var. Bu kez oraya gideceğiz. Oraya giderken yine sağ sinyalimizi açıyoruz. Bu şekilde gidiyorum. Şu ikinci dubaya kadar buraya yaklaştığımda duruyorum. Vitesimi burada geriye alıyorum. Ve direksiyonumu dümdüz tutarak geriye geliyorum. Arkadaki dubaya kadar. Eğer burada direksiyonu sağa sola oynatmaz düz tutarsak çok rahat gelmiş oluruz. Şöyle son dubaya kadar geldim ve durdum. Bittikten sonra işlemim tekrar D'ye alıyorum ve çıkış için yine sinyalimi açıyorum, hareket ediyorum. Buradan çıkarken ayna kontrolü.
Ani frene girerken de yine mutlaka sinyal, sinyal, sinyal. Aynama bakıyorum. Ani fren yerine giriyorum. Buraya geldiğimizde bize hızımızı otuzda sabitleyin derler. Şöyle otuz yapıp bir defada sert bir şekilde ani frenimizi yapıyoruz. Yaptıktan sonra e, tekrar sinyalimizi verip çıkıyoruz. İleride sağda L parkımız var son olarak. Sinyalimi açıyorum sağa. Sağ aynama bakıyorum. Ve L parka doğru gidiyorum. L parkına geldiğimde dümdüz şu iki tarafı dikkat ediyorum. Yine aynamı indiriyorum aşağıya. Camımı da açayım. Vitesimi R'ye alıyorum ve geri gelmeye başlıyorum. Burada durup direksiyonumu sonuna kadar sağa çeviriyorum. Ve şöyle geri geri gelmeye başlıyorum. Ne zamana kadar geliyorum? Arabam dümdüz oluncaya kadar. Şöyle karşıma bakıyorum. Aracım düzeldi. Şimdi düzeldiğim noktada arkadaşlar aynam dubayla eğer nasıl bir mesafedeyse çıkışta da ona dikkat edeceğim. Onu da ayrıca belirteyim. Ve burada direksiyonumu bir buçuk turla düzeltip geri gelmeye devam ediyorum. Tabii çok fazla gelmemeye dikkat edeceğiz. Şu kadar yeterli. Çünkü arkadaki engele çarpmamam gerekiyor. Daha sonra çıkışta vitesimi D'ye alıyorum. Çıkışta sınırsız hamle hakkımız olduğunu da bilelim bu arada. Sağ sinyalimi veriyorum buradan sağa döneceğim için.
Demin tam olarak şöyle durmuştum. Şu anda yine aynı şeyi yapıyorum. Dubayla aynamı eşitledim. Direksiyonumu sonuna kadar sağa çeviriyorum ve çıkmaya başlıyorum. Çıkarken kurtaramayacağınızı düşünürseniz biraz geri gelip düzeltebilirsiniz. Daha sonra burada durup direksiyonumu bir buçuk turla düzeltiyorum. Sol sinyalimi açıp yan aynamı kontrol ederek uygunsa eğer çıkıyorum. L parkımızı da bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Tekrar sağ sinyalimi verdim. Sağ şeride şöyle geçiyorum. Ve bu durumda ne olmuş oluyor? Sınavımı kazanmış oluyorum arkadaşlar. Durduktan sonra lütfen hemen inmeyelim. Yine vitesimizi park konumuna getirerek kontağımızı kapatalım. Ve bu şekilde hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.